Köprü diyotun bakın şurasındaki kesik kısmı pozitif olarak işaretlenmiş. Tam çaprazı negatif olarak işaretlenmiş ve diğer iki tarafta kalan kısımlar ise faz uçları olarak işaretlenmiş. Şimdi ölçü aletimin eksi probunu köprü diyotun artı bacağına değdiriyorum ve komşu pine değdirdiğimde bakın bir diyot kadar gerilim düşümü gerçekleşti. Çaprazına değdiriyorum. Yine sıfır virgül beş yüz volt kadar gerilim düşümüne sebep oldu. Tam karşısına değdirdiğimde ise yaklaşık olarak bir volt seviyesinde bir gerilim düşümüne sebep oldu. Yani bu köprü diyot bu şekilde değer vermekte. Şimdi anakart üzerindeki köprü diyotu dikkatli bir şekilde sökerek yenisiyle değiştireceğim. Acaba hipotezimiz doğru mu? Bozuk olduğunu düşündüğüm köprü diyotu söktüm. Şimdi sıcağı sıcağına bir test yapalım. Şu an sıfır virgül dört yüz civarında bir gerilim düşümüne sebep oluyor ama biraz ısıttık e, köprü diyotu, belki ondan olabilir. Ama tam çaprazına tuttuğumda bakın şu an doğru çalışıyor. Bakın şu şekilde sıfır virgül beş yüz civarında, şu şekilde de sıfır virgül beş yüz civarında, dört yüz elli diyelim. Şu şekilde de tam iki katı olması lazım. Evet, demek ki köprü diyotu devreden çıkarıp denemek gerekiyormuş arkadaşlar.